Şişli'de arkadaşının evinde ölü bulunan yazar ve senarist Alper Alpözgen'in ölümü tüm sevenlerini yasa boğmuştu. Acı haberi duyan kardeşi yurt dışından gelip sağlığının yerinde olduğunu ve hiçbir sıkıntısı olmadığını söyleyerek şaşkınlığını dile getirdi. Çocukluk arkadaşı ise yaptığımız şov onun çocukluk hayaliydi ifadelerinde bulundu. Dün saat 16 sıralarında Merkez Mahallesi İskenderoğlu Sokak'ta meydana gelen olayda senarist ve yapımcı Alper Alpözgen gece saatlerinde arkadaşını ziyarete gitmiş, bir süre sonra kendimi iyi hissetmiyorum diyerek uyumak için misafir odasına geçmişti. Alpözgen'in odada hareketsiz şekilde yattığını gören arkadaşı panikleyerek durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirmişti. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Alpözgen'in hayatını kaybettiğini tespit etmişti. Otopsi işlemleri için Alpözgen'in cenazesi Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Haberi alır almaz Rusya'dan gelen kardeşi Cenker Alpözgen, çocukken romatizma hastalığı vardı. O geçti gitti. Senaryo işleriyle uğraşıyordu. Eksen programına bir şeyler yazıyordu. Gittiği evdeki arkadaşını tanımıyorum. Olayın pek detayını bilmiyorum. Rusya'da yaşıyorum. Devamlı görüşüyoruz. 10 gün önce ben yine İstanbul'daydım. Görüştük kendisiyle. Gayet iyi durumdaydı. Sağlığı yerinde ve mutluydu. Hiçbir sıkıntısı da yoktu dedi. Arkadaşı Fehmi Dalsaldı ise biz 10 yaşından beri beraberdik. Yol arkadaşlığımız vardı. Televizyonda yaptığımız şov bizim için çocukluk hayalimizdi. O çok muhteşem bir yazardı. O yazardı, ben ise yazdığı karakterleri seslendirirdim. Çok merhametli, saygılı ve dürüst bir adamdı. Arkadaşının kim olduğunu bilmiyoruz.